Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı. Öncelikle Zafer Bayramı'nı kutluyoruz. Evet, bu bayramı bize yaşatanlara da öncelikle tabii yaşayan kalmamıştır. Geçmişlerimize rahmet ediyoruz. <clears throat> Allah hepsini rahmet eylesin. Saygıyla anıyoruz hepsini. Tabii bizim için önemli bayramlardan birisi de bu olsa o. Evet, şimdi ligin 3. haftasına geldik. 3. haftada Fenerbahçe maç yapmadan liderliğini sürdürmeyi başardı. Onu öncelikle söyleyelim. Tabii liderliği başka takımlar alabilir miydi? Alabilirdi. Çünkü Avrupa Kupası'na giden takımlara bu hafta maç yaptırmadılar. Geçen sene böyle bir uygulama yoktu. Bu sene nereden çıktı o da ayrı bir konu da. Herhalde bazı takımlarını şey olsun diye düşündüler ama geçen sene de mesela yani böyle bir şey düşünülebilir miydi? Bence düşünülmemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü böyle alıştığınız zaman sürekli bunu istersiniz. Bence Avrupa'da böyle bir şey yoksa bizim de yapmamamız gerekir. 3 günde bir maç yapmaya takımların alışması lazım. Çünkü bu zorluğu başarabilirse zaten başarılı olur. Yoksa her seferinde maçını ertelersen o zaman ne olur? Mesela basketbolda her iki günde bir maç yapıyorlar. O zaman onları da düşünmek gerekmez mi? Bazen onu ertelemek zorunda kalıyorlar. O ayrı konu ama bunu ertelemeye bence hiç gerek yok. Çünkü takım başarılı olacaksa zaten olacaktır. Olmayacaksa da isterseniz maçını erteleyin, ister ertelemeyin. Hikaye diye düşünüyorum. Çünkü en iyi antrenman maçtır. Maç ne kadar çok yaparsa futbolcu veya sporcu o kadar iyi olur diye düşünüyorum. Tabii bizim fikrimiz böyle ama şimdi biz bu yani biraz yani ne bileyim bir standarda ya da Avrupa standardına gelemiyoruz. Gelemediğimiz için de zaten başarılı olamıyoruz. Onun için bu konuların bence daha detaylı düşünülmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bugün buraya yaparsan başka yere de yapacaksın. Ama bu mesela Galatasaray'dan önceden yapıldıydı. Aynı şekilde bu Galatasaray olduğu için geçen sene neden yapılmadı? Ondan önceki sene de yapılabilirdi o zaman. Her sene yapılması lazım ama ne yazık ki bunlar yapılmıyor. Duruma göre değerlendirme yapıyorlar. Bu da hoş bir şey değil. Ülke puanı artacak, ülke puanı artacak da şimdi kardeşim sen 3 günde bir maç yapmayı öğrenemezsen burada başarılı olamazsın ki. Yani benim düşüncem böyle diye düşünüyorum. Yani tabii ki yetkililer daha iyi bilir ama benim şahsi fikrim bu. Evet, bu hafta 4 takım oynamadı. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Adana Demirspor maç yapmadan bu haftayı geçirdiler. Bu haftada 16 gol atıldı. Gol kısırlığı çekiliyor. Yani ligde bence hiçbir takım henüz hazır değil. Ama tabii mücadeleler oluyor ama mücadelelerin sonunda gol ve goller ne yazık ki olmuyor. Şahsi hatalardan oluşan goller var. Ayrıca Rizespor Trabzonspor ikinci kez deplasmanda yenmenin başarısını yaşadı. Yani zaten İlhan Palut yönetimi, İlhan Palut zaten iyi teknik direktör. Niye diyeceksiniz, Konya'yı da iyi seviyelere getirdi. Göztepe'de zaten öyleydi. Tebrik etmek gerekiyor. Gerçekten Trabzonspor'da ne hallere döndü anlamak mümkün değil. Geçen yıllarda bakıyorsunuz açık ara şampiyonluğa giden takım şu anda ne yazık geçen sene de iyi değildi. Hem Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olamadı hem de yani bence başarısız. Yani takım iyi ama ne yazık ki iyi futbolcular da var ama ne yazık ki sonuca gidemeyince bu işler olmuyor. Evet, diğer galip gelen takımlardan birisi de Kayserispor, diğeri de Konyaspor. Başka da galip gelen yok yani. Diğer maçlar berabere bitti. Hatta bir maç golsüz beraber etti. Diğerlerinde de bir birlik skorlar var. Çok gol yok yani. Daha nasıl söyleyeyim yani çok hiç uyku veren bir futbol var. Onu öyle söyleyelim önce. Gerçekten beklenen seviyede değil diye düşünüyorum. Zaten bunu hep söylüyoruz. Ligin ilk 6 haftasından sonra futbol oynanmaya başlanır. O da ayrı bir konu. Henüz şu anda bence beklenen seviyede değil takımlar. Yani bir de zaten transferler de devam ediyor. Takımlar oturmamış oluyor. Bunlar da önemli konulardan birisi diye düşünüyorum. Evet, haftayı şimdi maçlara göre değerlendirecek olursak Konyaspor kendi sahasında Gaziantep Futbol Kulübü'nü 2-0 yendi. Aslında Konyaspor yani Gaziantep önce zaten Konya atakları sürekli yani geliştirerek gole gitmeyi başardı. Gaziantep de gol pozisyonları yakaladı ama onlar da başarılı olamadı. Gaziantep'te yetersiz yani kadro olarak, gerçi kadroya bence ben kadro olarak diye düşünmüyorum. Yani çıkıyorsa 11 kişi, 11 kişinin hepsinin iyi oynaması lazım. Bunun yabancı yerlisi fark etmez. Çünkü yani mazeretler başarı engel değildir. Benim düşüncem böyle yani. Oraya çıktıysan o formanın hakkını vereceksin. Hangi yani yabancıymışın, yerliymişsin ne fark eder ki? Zaten senin orada kendini kanıtlaman gerekmiyor yani. Benim düşüncem bu. Oraya çıkınca futbolunu oynarın. Zaten seni de orada transfer ederler işte. Başarılı olursan hiç kimse seni durduramaz ki. Evet, Konyaspor tebrik ediyoruz. 2-0 yendi. Biraz düzelme var. Eski Konya'nın havasını yakalar gibi ama yeterli değil yani. Onu söyleyeyim. Palut'un bıraktığı Konyaspor'la alakası yok. Onu söyleyelim yani. Kasımpaşa kendi sahasında Pendikspor'la karşı İstanbul derbisinde. İstanbul derbisinde Pendikspor zaten değişik bir takım. Kasımpaşa da öyle. Pendik öne geçti. Hatta 2-0 da yapabilirdi. Ne yazık ki onu yapamadı. Yapamayınca da Kasımpaşa beraberliği sağladı. Maçta 1-1 beraberlikte sonuçlandı. Her iki takım da yani iyi görünüyor ama bu yetersiz bu futbolla yani ligde kalma olayı zor olur diye düşünüyorum. Yani futbol olsa bile gol olmazsa 3 puan alamıyorsunuz. Alamadığınız zaman da bu puanları ileriki haftalarda çok arıyorsunuz. Onu da söyleyelim.
Evet, Trabzonspor. Trabzonspor bu hafta yani şu anda liderliği yakalayacak pozisyonda aslında olabilirdi. Ama geçen hafta da Galatasaray'a karşı kaybettiğinde yani uyur gezer bir futbol oynuyordu. Aynen devam ediyor. Hala şokun etkisinden çıkamamış. Çaykur Rizespor'da deplasmanda kazanmayı başardı. Gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Hatta 3-1'di. Sonradan gol yedi. 3-2 oldu. 2-0'dı. Yani çok önemli. Yani tebrik etmek gerekiyor yani. Çaykur Rizespor gerçekten <clears throat> iyi futbol oynadı. İyi futbolla beraber Trabzonspor'da sahasında yendi. Büyük başarıya imza attı. Bu da demek ki lige iyi hazırlanmış demek ki. Durum onu gösteriyor. Zaten geçen haftalarda da futbol iyiydi fakat gol atamıyorlardı. Bu kez gol ve goller de atmayı başardılar. Zaten 3 tane attığınız zaman rakibinizin sizi yakalaması biraz zor diye düşünüyoruz. En az 3 atmanız gerekiyor ki bunu da yaptı. Onun için Çaykur Rizespor'u tebrik ediyoruz. Trabzonspor'un daha çok çalışması gerektiğini bir kez daha söylüyoruz yani. Evet, Sivasspor kendisi aslında Antalyaspor'la karşılaştı. Antalyaspor hep beraberlikler takımı. Sivas da beraberliği seviyor zaten. Servet Çetin'le <clears throat> Nuri zaten standart futbolunu oynatıyor ama Antalyaspor'a bir ivme kazandıramadı yani. Onu da söyleyelim. Tamam, futbol olarak iyi. Sadece Trabzonspor yenilmezken yendi ama bence bu yani puanları hani bonkörce dağıttığınız zaman ileride düşmemek için mücadele etmek zorunda kalıyorsunuz. Antalyaspor'da son 3 yıldır düşmemek için mücadele ediyor. Yani tamam, kupada final falan oynadı ayrı konu ama yani yetersiz diye düşünüyorum. Buranın düzeltilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Sivasspor Rıza ile zaten başarılıydı. Geçen sene Avrupa'da da başarılıydı. Gene iyi bir şey var ama bir attıktan sonra devamını getirmediğiniz zaman gol yiyebiliyorsunuz ve puan ve puanlarda kaybedebiliyorsunuz. En azından diyorum ya 3 atmanız lazım ki yani puanı garantileyebilirsiniz en azından, yani bir puanı bir kere şekilde çıkartıyorsunuz ama bir tane golle 3 puan almak zor oluyor. Çünkü rakipler de mesela şimdi ilk 70 dakika rakip oynuyor. Ondan sonra diğer yani deplasmana geldiyse en azından beraberliği kurtaralım kafasıyla oynuyorlar. Halbuki böyle oynamak yerine maçın başlangıcında oturursunuz, çatır çatır futbolunuzu oynarsınız, kazanırsınız veya kaybedersiniz diye düşünüyorum. Ama ne yazık ki bu da yok. Onu da söyleyelim. Hep aynı kafayla gidiyorlar. Evet, Kayserispor Samsunspor'u yendi ama Samsunspor bu maçta Gol pozisyonları yakaladı. Yani mesela kontrataklarla gole gitmeye çalıştı ve bunu da başardı. Gol pozisyonu yakaladı. Bunları değerlendirse de yani futbolu Kayseri oynayıp da Samsun kazanabilirdi. Yani onu da söyleyelim. İyi kontratak futbolu yapıyor. Fofanalar var mesela. Gerçekten, gerçekten çok etkili. Kayserispor da zaten Çağdaş Atan takımı gerçekten hani geçen sene bir ummadığımız mağlubiyetler aldı ama normalde iyi futbol oynuyor. Yani onu da söyleyelim. Kayserispor zaten sahasında kolay kolay maç kaybetmeyen bir takım diye düşünüyoruz ama işte <clears throat> istikrar olmadığı için, istikrar olmayınca da başarı ne yazık ki Saman Alevi gibi bazen var bazen yok. Bunu da söyleyelim. Ama Samsunspor dişli bir takım. Tabii dişli olmak yetmiyor. Kazanmanız gerekiyor. En azından deplasmanda bir puan diyorlar da en azından değil. En azından 3 puan felsefesiyle gidersen en azından bir puan alırsın. En azından bir puan dersen kaybetme ihtimalin var. Bence felsefe yanlış yani. Önce onayı düzeltmek lazım. En azından ne demek en azından bir puan ya? En kötü ihtimalle 3 puan diye düşünürsen bir puanı zaten alma ihtimalin olur. Hedefi yüksek koymak lazım ama ne yazık ki onu da yapmıyorlar. Evet, VavaCars Fatih Karagümrük kendi sahasında Ankaragücü'yle karşılaştı. Önce Karagümrük oynadı. Daha sonra Ankaragücü galibiyeti kaçırdı diyebiliriz. Gerçekten Karagümrük zaten güçlü bir takım yani. Kafaya oynayabilecek, yani liderliğe oynayabilecek kapasitesi var. Ama ne yazık ki bunu değerlendirmiyor. Belli bir yere getiriyor, orada bırakıyor. Bakalım bu sene ne yapacak? Beraberliklerle de bu iş yürümüyor. Puan ve puanlar almak lazım. Ankaragücü iyi oynuyor. Tolunay Kafkas yönetiminde gerçekten iyi. Fakat bunu puanlara dönüştürmek şart. Puanlara dönüştürmeseniz yani iyi futbol yetmiyor. Pozisyonda yakalıyorlar. O pozisyonları değerlendirmek lazım. Pozisyonları değerlendiremedikten sonra bir özelliği kalmıyor. Gerçekten yani gol pozisyona daha çok giren takım ama ne yazık ki bunu değerlendiremiyor. Değerlendiremeyince de olmuyor. Skora göre düşünerek oynarsanız zaten burada kalırsınız. Halbuki futbolunuzu oynayacaksınız. Atabildiğiniz kadar atarsanız başarılar da gelir diye düşünüyorum. Ne yazık ki Ankaragücü de bu felsefeyi edinmek zorunda yani. Karagümrük de öyle yani. Evet, Corendon Alanyaspor kendi sahasında Atakaş Hatayspor'la karşılaştı. Maç 0-0 berabere bitti ama Alanyaspor iyi futbol oynadı. Hatayspor'un futbolu iyi değildi, onu söyleyeyim. Pozisyon yakaladı ama gol pozisyonu, hatta bir tane de golleri vermedi. Geçen hafta Fenerbahçe maçında olduğu gibi offside diye verdiler de. Yani pozisyondan önce olan olayla ilgili böyle acayip bir offside olayı vardı. Golü vermediler Alanyaspor'un yani. Golü haybeye gitti. Aynı geçen hafta Fenerbahçe'nin olduğu gibi.
Evet, şimdi bakıyoruz ligde henüz galibiyette tanışamayan yaklaşık olarak İstanbul, Ankaragücü, Antalyaspor, Pendik, Samsun, Başakşehir ve Gaziantep henüz galibiyette tanışamadılar. Onun için zaten lig başladı. Diğer takımlarla oynamaması, şimdi 3'te 3 yapan da çıkmadı. Onu da söyleyelim yani. Bakalım ilerleyen haftalarda bu nasıl olur ama şu anda görünen henüz lige takımlar ısınmamış. Bakalım neler yapacaklar, hep beraber izleyeceğiz ama şu anda takımların yeterli olduğuna inanmıyorum. Zaten dört büyükler malum hikaye. Onlar şimdi Trabzonspor'a da bakıyorsunuz, yani anlamak mümkün değil. Ama şu anda üç büyükler gerçekten başarılar hem Avrupa'da hem orada. Adana Demirspor'u da unutmamak lazım. Adana Demirspor son yıllarda iyi futbol oynuyor. Yani kafaya oynayacak kapasitede dördüncü büyük olarak gelebilir mi? Gelebilir. Kluivert orayı yönetiyor. Bakalım neler yapacak. Zaten sürprizlerle dolu bir takım Adana Demirspor. Bakalım bunu da lige yayabilir mi? Yayar. Avrupa kupalarından elenirse zaten çok da başarılı olur ama hem kupayı hem ligi götürmeye çalışacaklar büyük bir olasılıkla. Genk'e yenildi ama sanıyorum. Bu arada Avrupa kupalarına değerlendirecek olursak Fenerbahçe 5-1'lik üstünlük sağladı. Galatasaray bu videoyu biraz geç çektiğim için turu atladı. Şampiyonlar Ligi'ne kaldı. Tebrik ediyoruz. Fenerbahçe de avantajda şu anda. Beşiktaş 3-2 yendi. O da sanıyorum kendi sahasında turu da geçer diye düşünüyorum. Playoff'lara kalır. Adana Demirspor biraz işi riske soktu ama o da kalabilir diye düşünüyorum. Çünkü bunların hemen dördünün de kalması ülke puanına büyük etki edecektir. Tabii bu maçların ara verildiğinde inşallah hakkını da burada çıkartırlar diye düşünüyorum. Evet, Kadınlar Futbol Ligi de başladı. Bu arada Fomget, yani geçen senenin şampiyonu galibiyetle başladı. <clears throat> Kaldığı yerden devam ediyor. Aynı şekilde diğer takımlar da öyle ama şu anda işte yani ALG olsun, Fenerbahçe olsun, geçen sene finali yapanlar galibiyette başladılar. Bakalım neler olacak. Orada da artık grupları kaldırdılar. Hepsini bir grup yaptılar. Bayağı başarılı maçlar çıkacak diye düşünüyoruz. Evet, ikinci ligde de kıran kırana maçlar oluyor. Bakalım neler yapacaklar. Hep beraber bunları da göreceğiz kısmet olursa. Onları da ayrıca değerlendiririz. Yani <clears throat> evet, Trendyol ikincide Eyüpspor liderliğini bak 3'te 3 yapmış mesela. Manisa Futbol Kulübü, Astor, Şanlıurfa Gençler Birliği, Çorumspor sıralandılar. Sakarya gene aynı şekilde. Bandırma, Keçiörengücü, Bodrum geçen sene şampiyonluğu kaçıran takımlardan birisiydi. Bakalım neler olacak.
Orada da kıran kırana maçlar devam ediyor. Zaten ligin ilk 3 haftası dediğimiz gibi ilk 3 haftası değil de 6 hafta sonra zaten gerçek maçlar başlayacak diye düşünüyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Tekrar 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.